Her konuda yetkisi olmasa bile, kanunen birçok kısıtı olsa bile her konuya muhatap ve o konuların takipçisi e, ve çözüme kavuşturma konusunda sorumlu olduğu alanlarda sorumluluklarını üstlenen bir kurum. Bu manada birbirinden uzak olmak zaten düşünülemez, kabul de edilemez. E, ama bir gerçeğin altını çizmek lazım. Türkiye'mizdeki e, atmosfer kurumları bazen birbirinden uzaklaştırabiliyor. Bu e, bizim yoğun çabalarımıza rağmen arzu ettiğimiz seviyeye ulaşamadığımızı dile getirmek isterim. Ha, şunun da altını çizeyim, İstanbul Sanayi Odası e, bu konuda e, gerçekten e, ilgili ve e, işin içinde olan, İstanbul'u ilgilendiren hususlara katkı sunma ve içinde olma gayretini gösteren kurumlarımızdan olduğu için de ben buradan teşekkür ederim. Hem başkanına, hem yönetimine, hem üyelerine. Böyle de olmalı. Çünkü bu şehir hepimizin, bu ülke hepimizin, e, ülkemizde hükümetler olabilir, yerel yönetimler olabilir, kişiler gelip geçicidir, kurumlar kalıcıdır. Hele hele devletimiz bakidir, ebedidir, ezeli olduğu kadar ebedidir. O, o bakımdan ülkemiz, bayrağımız, devletimiz, milletimiz gibi kutsal kavramlarımız üzerimizden baktığında, baktığımızda geçici olan her unsurun dönemlerinde sanki kalıcıymış gibi yarattığı atmosfere de aldanmamak lazım. Yani biz e, bu ebedi, ezelden gelip ebediyete doğru giden e, böylesi kutsal emanetlerin iyi yönetilmesi noktasında işbirliğimizi en üst seviyede ortaya koyarak sürdürülebilir bir e, ortamı e, var etme sorumluluğuna da sahibiz. Tabii e, birçok konu konuşulabilir ülkemiz adına, şehrimiz adına e, ama esas olan ışığımızın bilim olması, teknik, akıl, evrensel değerler, çalışmalar, e, ulusal bazda değerlerimiz e, ve maneviyatımız, her şeyin içinde olduğu bir e, organizasyon ile doğru kararları alma mekanizmalarını kurabilme becerisini ortaya koyduğumuzda her türlü konuyu, sorunu aşabileceğimizi düşünüyorum. Ülkemiz bugünlerde nasıl bir durumda? Açıkçası e, kaygı duyduğumuz çok şey var. Başta ekonomik sorunlar ol, e, olmakla birlikte tabii e, ekonomimizin karşı karşıya kaldığı mevcut durum hepimizin e, canını sıkıyor. Özellikle e, son göstergelerin hepimizi endişelendirdiği ortada.
E, büyüme hızı, işsizlik oranı, enflasyonda gelinen nokta, sanayi sektörümüzde tabii bütün bu verilerle e, bir kısım durgunluklardan ve uluslararası bazda etkilendiği e, hususlardan e, nasibini alan bir sektör. İstanbul e, az önce başkanımızın ifade ettiği gibi her konuda olduğu gibi sanayide de e, Türkiye'mizin lokomotifi, İhracatta, ithalatta yeri belli, üretimde yeri belli. Dolayısıyla İstanbul Sanayi Odası ve İstanbul Ticaret Odası gibi sanayi ve ticarete yön veren bu çatı örgütleri çok önemseyip işbirliğini her ortamda hem ülkemizin en üst seviyedeki kurum kuruluşları hem bizlerin en üst seviyede çözüm önerileri üretmek noktasında işbirliğini önde tutmamız gereken kuruluşlar. Şehrimizin elbette ki sanayi kapasitesini arttırmak isteriz. Elbette ki yatırım ortamını iyileştirmek ve iş gücünün niteliğini yükseltmek her bir kişinin aslında ortak çabası. Bu anlamda biz de bu çabanın bir parçasıyız. İstanbul olarak birçok konuda nasıl bir yolculuğa sahip olmamız gerekir? Bugünü, yarını ve geleceği konuşmamız gerekir. Önemli bir başlık. Ee, az önce çevre düzeni planından e, bahsetti Sayın Başkanımız. Ee, İstanbul'un ne yazık ki üst ölçek çevre düzeni planı yok. İki kere iki dört. Ben e, bunu her yerde tekrar ediyorum çünkü bunun iyi algılanması lazım. bir bölü yüz binlik çevre düzeni planı niçin yok? Aslında var idi. İyi bir çalışmaydı iki binlerin başında. Ama e, bu çevre düzeni planı o dönem iki bin dokuzda oy birliğiyle meclisindeki bütün siyasi katılımcıların ortak kararıyla kabul edilmiş bir çevre düzeni planı olmasına rağmen yine yaklaşık bir buçuk iki yıl sonra e, bir genel seçim öncesi açıklanan birçok projeyle tamamen e, tabiri caizse çöpe atılmış bir plana dönmüştür. Sadece bir buçuk iki yıl sonra. Yani iki bin dokuzda başka bir İstanbul, iki bin on bir itibariyle başka bir İstanbul tariflenmiştir. Her açıdan ulaşımı, yerleşimi, sanayi, yolları, işte havalimanları vesairesiyle birlikte birçok konusuyla, hatta kanalı, şusu busu birçok projesiyle çöpe atılmış bir planla yerine yeni bir İstanbul tariflenmiştir ve planlı bir tarif değildir. Sadece siyasi bir vaat üzerinden Hangi çalışmayla, hangi paylaşımla, hangi ortak kanaatle oluştuğu belli olmayan bir aşamayla bir çevre düzeni planı yok sayılarak e, yeni bir e, bakış açısını ve bize göre çok sakıncalı, İstanbul'u tehdit eden bir bakış açısını e, İstanbul'a sunmuşlardır. Tabii bu e, az önce bahsettiğim ekonomik sorunlardan her ne kadar buraya geçtiğimi düşünseniz de mesele aslında şöyle bir şey. E, merkezi yönetim e, uyguladığı rasyonel politikalar ile e, ekonomiyi de istikrarlı hale getirebilir. Dış politikayı da istikrarlı hale getirebilir. E, İstanbul'la ilgili süreci de istikrarlı hale getirebilir. Ya da tersi olabilir. Bunun bu anlamda e, kıyaslanması veya analiz edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuların hiçbirisinde meseleyi görmezden gelmemiz mümkün değil. Eğer sizler, bizler İstanbul'da yaşıyorsak, az önce marka kavramından Sayın Başkanımız bahsetti. Yani Allah'ın nimeti İstanbul diye bir marka dünyada bir benzeri yok. Yani dünyanın bana göre en önemli beş markasından birisidir İstanbul. Şehirler arasında demiyorum, bakın isim olarak, bilinirlik olarak, yani herkesin zihnindeki yeri olarak baktığınızda muazzam bir markanın sahibiyiz. O zaman ona dönük sorumluluğumuz o kadar büyük ki. O bakımdan biz bütün bu meselelerin çözümünü gerçekten işbirliği içerisinde çözeceğimizin farkında olan bir yönetimiz. Peki bu işbirliğinin temelinde ne var? Bu işbirliğinin temelinde aslında demokrasi var, katılımcılık var, şeffaflık var. Yani meseleye öyle çok farklı bir terminoloji yüklemenin ya da yeniden bir buluşmuş gibi anlatmanın bir anlamı yok. Sizlere, bizlere, hepimize ait olan İstanbul'a dair her konuyu bir ortak masada tartışabilmek, ortak akılla sonuca e, taşıyabilmek, çözümleri bulabilmek kavramından bahsediyorum aslında. Bu manada e, az önce çok e, önemli işbirliği başlıklarımızdan e, Sayın e, Başkanımız bahsetti. Yani istihdam ofislerimizden e, İstanbul Planlama Ajansı'ndaki çevre düzeni planına birlikte çalışmamıza, yeni iş gücü ihtiyacının eğitiminden nitelikli iş gücünün sağlanmasındaki Sanayi Odası'nın akademisiyle Enstitü İstanbul İSMEK'in işbirliğinde birçok konuda işbirliği aramızda kuruldu, kurulacak ve bunu en üst seviyeye taşıyacağımızı düşünüyorum.
Kaldı ki e, aynı zamanda bir sanayi platformu kurduğumuzu, bu platformun katılımcı bir biçimde hem sanayi odası e, üyeleriyle olduğu gibi İstanbul'un organize sanayileri, e, büyük e, kuruluşları, sanayi, e, daha doğrusu ticaret merkezleri, sanayi merkezleri gibi kuruluşların olduğu alanlar ve bir kısım sivil toplum kuruluşları, bunların tamamıyla entegre çalışan bir sanayi platformumuz söz konusu. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ki bizim otuz iki iştirakimiz var ve bu iştiraklerimizin her birisi kendi alanlarında çok uzman, gelenek, e, geleneksel olarak geçmişten bugüne deneyimleri yüksek kuruluşlarımız. Bu kuruluşlarımızın bir bölümünün de sanayi odasının e, sivil toplum olarak oluşumuna katkı sunan daha etkin kuruluşlar hale, haline gelmesi konusunda çalışmalarımız oldu ki yine Belbim'i temsilen burada e, sektör e, kurulunda meslek komiteleri heyetinde Sayın Çakılcıoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni temsilen e, aranızda. Dolayısıyla bu dönem gerçekten bu anlamda entegre çalışabilme, birlikte düşünebilme konusunda e, çok ciddi e, adımları e, birlikte attık, atmaya devam edeceğiz. E, açık söyleyeyim, biz e, İstanbul meselesinin e, özetini şöyle okuyoruz. İstanbul yaklaşık on altı milyon e, sevgili e, üyeler, resmi nüfusundan bahsediyorum. Tabii etkin nüfusu farklı içeriklerle üst üste koyduğumuzda bugün tüketilen su miktarından diğer verilere baktığımızda yirmi milyona yakın insanı barındıran bir şehirdeyiz. Şimdi böylesi bir kentte yaşıyoruz ve bu şehir İstanbul, Marmara'nın bir parçası ve Marmara bölgesine baktığımızda da yaklaşık yirmi altı yirmi yedi milyon civarında resmi nüfusa sahip bir bölgeden bahsediyoruz. Ve bu bölge aslında Türkiye'mizin neredeyse onda biri. Yani Türkiye'nin onda birinde Türkiye'nin üç kişiden birisini yaşatıyoruz. Belki sanayisinin yüzde ellisine yakınını barındırıyoruz. İşte gayri safi milli hasılanın oranını siz daha iyi biliyorsunuz. Yüzde elli beş altmışlara kadar çıkabiliyor bu rakam. Veya ithalat ihracatta ne kadar devasa bir orana geldiğini görebiliyoruz. Şimdi bu gerçekten ülkemiz adına doğru bir gidişat değildir. Yani ne stratejik olarak, ne jeopolitik olarak, ne güvenlik açısından baktığınızda sıkıntıları büyük bir e, olaydır. O bakımdan Ben Sayın Başkan'ın ziyaretinde Türkiye'nin e, iyi bir geleceğe sahip olabilmesi için İstanbul'umuzun iki bin ellisini konuşuyor ve bunu çok vizyoner bir biçimde tanımlıyor olmamız lazım dedim. Hatta yetmez, iki bin yüzü konuşuyor olmamız lazım dedim. Hatta birçok yerde şöyle örneklerle veriyorum. otuz beş yıla yakın İstanbul yaşamımın daha dün gibi diye tariflediğim, dün başladı gibi düşündüğüm geçmişine baktığımda bugünden iki bin elliyi planlayalım dediğimiz şey yirmi altı sene sonra. Yani bana çok daha yarın gibi geliyor aslında. O bakımdan iki bin elli o kadar yakın ki, iki bin yüz o kadar yakın ki, böylesi bir gelecek vizyonunu, planını ortaya koymadığımız takdirde gerçekten çok zor bir dönemin İstanbul'u ve ülkemizi beklediğini hepimizin bilmesi şart. Bakınız, İstanbul'da gerçekten el birliğiyle aklı, bilimi ve özellikle teknik insanları, iyi deneyime sahip insanların uzmanlıklarından faydalanmayı başaramazsak, İstanbul'un başına bela olacak ve olabilmesi muhtemel engellemeye çalıştığımız kötü projeleri bu şehrin gündeminden ve bünyesinden uzaklaştıramazsak, belki de tarihin dönüm noktası olan bu evrede çok kötü anılacak yöneticiler ve insanlar olabiliriz. Bu bağlamda işte adına Kanal İstanbul diyelim, adına başka bir şey diyelim. Bu tür kötülüklerin olama, olmaması için bizim şehrimizin geleceğini hep birlikte tartışabiliyor, konuşabiliyor ve kararlar alabiliyor olmamız şarttır. Bu bağlamda biz İstanbul'un artık mega projeler, imar rantları, rezerv alanların imara açılması değil, tam aksine az önce de ifade edildiği gibi İstanbul'daki karbon ayak izi, su ayak izi, İstanbul'un sürdürülebilir bir şehir olması, İstanbul'un dirençli bir şehir olması, İstanbul'un yaşanabilir bir şehir olması meselelerini çözüme kavuşturmakla yükümlü insanlar olduğumuzun farkındayız ve böyle davranmamız gerekir. Bu kapsamda inşallah Eylül'de başlangıcını ilan edeceğimiz planlama süreciyle kentte yer alan bütün sektörlerin geleceğine dair. Bakın, bir üst ölçek plan dediğimiz şey, bir bölü yüz binlik plan dediğimiz şey bir imar tarifi değildir sadece. Sadece bir bölümüdür. Ya da yapılaşmayı tarifleyen bir şey değildir sadece. Ya da işte sanayi nerede, konut nerede meselesi değildir tek başına.
Aslında bir bölü yüz bin ölçek dediğimiz şey bir kentin anayasasıdır. Kültürünü tarifler, sanatını tarifler, eğitimini tarifler, doğasını, yaşamını, suyunu tarifler ve bunlara çözüm bulur. Bütün bunları çözebilmenin tek yolu var. Gerçekten akıl yolu ve bilim yoludur. Bundan sapmadığınız zaman emin olun ekonominiz de iyi olur, dış politikanız da iyi olur, ticaretiniz de iyi olur, e, sanayiniz de iyi olur, şehirciliğiniz de güzel olur. Bizim de tek yolumuz budur, başka bir yolumuz olamaz. E, akıldan ve bilimden şaşmadan doğru adımlar atarak İstanbulluya, İstanbul'umuza ve İstanbul'un tarihine, milletimize, memleketimize, ben hatta diyorum ki İstanbul'da sorumlu olmak insanlığa karşı sorumlu olmaktır. İnsanlığa karşı mahcup olmayacağımız güzel bir dönemi İstanbul'umuza var etmek istiyoruz. Ben e, bu buluşmada özellikle bu temel prensip üzerinden sizlere e, merhaba demek istedim ve düşüncelerimi açmak istedim. Biliyorum ki benden sonra e, epeyce bir konuşmacı e, söz alacak ve düşüncelerini bizlerle paylaşacaklar. Muhtemeldir ki orada çıkan e, bazı konulara da cevap vermem ya da bir takım açıklamalar yapmam gerekebilecek. O bakımdan e, sözlerime burada e, şimdilik söz, son vermek istiyorum. Değerli katılımlarınız ve destekleriniz için her birinize e, tek tek teşekkür ediyorum. İşlerinizin bereketli, bol kazançlı, çok insan çalıştıran ve e, istikrarlı bir ekonomik ortamda e, güzel bir döneme kavuşmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.